Ben seni çok özledim abi. Bir daha saraydan gitme. Gidersen beni de yanında götür.
Olur Sincap'ım. Birlikte gideriz.
Annem dedi ki yakında amca oluyormuşum. E tabi büyüdüm. Amca olacak yaşa geldim. Kösem anne olunca benimle yine oynar değil mi?
Ben değil şehzadem. Raşa Hatun hamile.
Yaşasın. Kösem'i çok seviyorum. O gece yanıma gelmişti. Çok korkmuştum.
Hangi gece Mustafa?
Şehzademiz bu sıralar kötü rüyalar görüyor hünkârım. Onu diyorlar. Değil mi şehzadem?
Gel.
Hünkârım, bağışlayın fakat Raşa Hatun aniden rahatsızlandı. Şifahaneye aldık. Zannediyorum düşük yaptılar.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri!
Nedir vaziyeti?
Çok şükür hatun iyi. Çocuk düşmedi. Lakin tehlike geçmiş değil. Sabah belli olur dediler.
Allah'ım sen büyüksün. Ne olmuş birden hekim kadın?
Yediği içtiği bir şey dokunmuş belli ki hünkârım.
Anlaşılan birisi düşük yapmasını istemiş.
Hünkârım, bağışlayın ne olur. Yemin ederim onu korudum. Benim bir suçum günahım yok.
Üzme kendini. Rabbim doğmasını istiyor. Bu kadar belanın, şerrin içinden çıkıp gelmesinin başka izahı olamaz.
O yaptı sultanım. Mahsus yaptı.
Kimden bahsediyorsun? Söyle kim yaptı?
Kösem Hatun. O yaptı.
Muhakkak bir iş var bu işin içinde.
Hı hı.
Haremde ne dirlik kaldı ne nizam. Saldım çayıra Mevlam kayıra.
Bülbül ağam, şu an tam elimin tersindesin. Vallahi tokadı yiyeceksin. Benim yanımda edilecek laf mı? Hı? Haremin başıyım ben, başı.
Hı? Vallahi hacı ağa bana sormuyor ki kimse. Sorsalar bana. Seni değil haremin başı, halay başı yapmam, onu da söyleyeyim. Karamarsık.
Nereden biliyorsun onu yaptığını?
Sevmiyor beni sultanım. Geldiğimden beri rahat yüzü vermedi. Nerede görse gelip sıkıştırıyor. İşitmediğim laf kalmadı. Daha yeni herkesin içinde tehdit etti beni.
Sen kimi suçladığının farkında mısın hatun? Kösem dediğin benim canım. Canımdan da öte.
Taşlıkta herkes gördü hünkârım. İtti beni.
Ne olduysa oldu. Kösem zinhar böyle bir şeye kalkışmaz. O tıynette biri değil.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Şükürler olsun saati yerinde Kösem. Çocuk düşmedi. Hekimler ne lazımsa yapıyor. İnşallah kurtaracağız evladım.
İnşallah. Ne olmuş peki? Daha akşam gördüm, iyiydi.
Yediği içtiği bir şeye dokunmuş. Hatun'un söylediğine göre de sen zehirlemişsin.
Ne? Yalan söylüyor. Ben neden zehirliyim? İnandın mı yoksa?
Kösem, buraya bunun için gelmedim. Şüphem dahi yok. Mümkün mü? İnanır mıyım hiç? Lakin bilmeni istediğim bir husus var. Allah'ın izniyle hatun evladımın anası olacak. Dost olmanızı beklemiyorum. Lakin düşmanlık da etmeyin birbirinize. İleride tatsız hadiseler istemiyorum.